Bir tane öğretmenle çalışıyordum. Öğretmen anlama motivasyonu çok yüksek. Her şeyi anlamak istiyor. Çok başarı motivasyonu çok yüksek. İşini çok iyi yapıyor. Sonra bir gazete bizim projemize, öğretmen liderliği projemizi anlattı. Ben de öğretmenimden rica ettim. Ya dedim, siz de projenizi anlatabilir misiniz hocam? Tabii dedi. Projesini anlattı. Sonra dedi ki, hocam bir haftadır uyuyamıyorum. Dedim, niye uyuyamıyorsun? Dedi, diğer arkadaşlara ayıp oldu. Sonra bunun anketi var bu arada. Anketini geliştirdim ben bir arkadaşımla. Benim bu anketi yaptım. Ölçek, akademik dilde ölçek. Yaptım. Güç motivasyonu çok düşük. Yani yaptığı işi anlatmak istemiyor. İlişki motivasyonu çok yüksek. Arkadaşlar ayıp oldu diyor. Ne oldu? Ne oldu? Ben onun güçlü olduğu yerde zarara uğratmışım, zayıf olduğu yerde ön plana çıkarmışım. Ve bir haftadır uyuyamıyor. O zaman akış alanına girmenin başka yolu da var. Temel motivasyon kaynaklarımızı bilirsek, onu hayata geçirirsek orada da akış alanına giriyoruz. Mesela kimler fikirlerini bu şekilde anlatmaktan keyif alıyor? Kimler keyif alıyor? Aranızda keyif alan? Ben sizi çıkarsam, gel 10 dakika şu konuyu anlat desem siz orada akış alanına girersiniz. Ama keyif almıyorsanız, diğer insanlara anlatmaktan keyif almıyorsanız sizi çıkartsam belki de hayatınızda bir travma oluşur. Bazılarının ilişki motivasyonu çok zayıftır. Böyle ilişki kurmaz, şey yapmaz. Siz onu hadi amcaya merhaba de, hadi amcaya şunu yap, hadi ablayı öp dediğinizde akış alanına girmez. O zaman temel motivasyon kaynaklarımızla yaptığımız iş örtüşürse akış alanına giriyoruz. Bunu da nasıl keşfediyorlar? Şöyle keşfediyorlar. Bir tane vakıf. Çok büyük bir vakıf. Kaç kişi çalışıyor? Bilmiyorum, rakamı önemli değil. 100 kişi çalışıyor. Bir tane organizasyon yapıyorlar. Organizasyon yapıyorlar. Kişilerin motivasyon kaynaklarını ölçüyorlar. Motivasyon kaynaklarına göre iş bölümü yapıyorlar. Nasıl iş bölümü? Sen organizasyonu yapacaksın, sen sanatçıyı ikna edeceksin, sen şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. İşleri sıralıyorlar, motivasyon kaynağında sıralıyorlar ve kişileri eşleştiriyorlar. Tamam mı? Ve kişilerin motivasyon kaynaklarıyla yaptığı işler örtüşünce akış alanına girme ihtimali daha da artmış. Tamam. Şimdi geçen hafta akış alanını gördük, akış teorisini gördük. Bu hafta da ona devam ettik.
Ne yaparsanız çocuğunuzun akış alanına girmesini arttırırsınız, ne yaparsanız azaltırsınız. Tekrarlayalım. Bir hedef olacak, ulaşılabilir olacak, geri bildirim verilecek ve çocuğa tekrar onu düzeltme fırsatı verilecek. Beceri olmasa bile insanlar kendi temel motivasyon kaynaklarını hayatta yaşadıkları zaman yine akış alanına giriyorlar. Bunlar ne? Güç motivasyonu, ilişki motivasyonu, anlama motivasyonu ve başarı motivasyonu. Bunları yaptıkları zaman hayattan, yani akış alanına girip hayattan keyif almaya başlıyorlar. Tamam.